Evet, Almanya'da Holstein gebe düve seçimindeyiz. Holstein gebe düve tespit etmeye çalışıyoruz. Hayvanların hepsini ayak, bacak, tırnak yapılarına göre inceliyoruz. Hayvanların önce fiziksel özelliklerini, daha sonrasında pedigrilerini inceleyeceğiz hepsini tek tek. Gördüğünüz gibi Avrupa'da hayvanlar şu anda artık ahırlardan çıktılar. Gerek meralara gittiler, gerekse böyle çiftliklerin yanındaki alanlarda bakılıyorlar. Yanımda veteriner hekim Emre Bey kardeşim var.
Merhaba.
Ne düşünüyorsun Emre'cim? Almanya'ya birlikte geldik.
Abi hayvanlar çok güzel. Gerçekten yüksek cidagoya sahipler.
Evet.
İleride inşallah ülkeye kazandırdığınız zaman daha iyi verimli hayvanlar olacaklar.
Evet.
Ona benziyorlar yani hiçbiri.
Arkadaşlar Emre Bey de Muğla bölgesinde veteriner hekim, aynı zamanda kendi Muğla Seydikemer'de aynı zamanda kendisi de bir yetiştirici.
Muğla Seydikemer'de. Evet, aynı zamanda kendim de işletmeciyim. Kendim için de aslında yurt dışına hayvan almaya geldim.
Evet.
Ee, bugün başladık seçimlere.
Evet, inşallah bakalım. Ee,
Şansımıza da iyi bir işletmeden başladık. Hayvanların hepsi çok güzel. İçinde bir iki tane beğenmediklerimiz çıktı.
aha.
Onları da eleyeceğiz zaten.
Aynen. E,
Tek tek ayak, bacak, meme yapılarına bakıyoruz. Gayet güzeller.
ama genel kondisyonlarını beğendin değil mi hayvanın?
Hepsi çok güzel. Ee, ve hiç korkak değiller. Yani bizdeki gibi yanına yaklaştığın zaman hayvan iki metreden atlayacağım diye uğraşmıyor. Daha çok kendini sevdirmeye geliyor. Sevgiyle büyümüş buzağlar galiba.
Aynen, aynen, kesinlikle. Peşimizden ayrılmıyorlar.
Hepsinin de yaşı genç gözüküyor.
Hı hı.
Hani böyle tohumlama yaşları ilerlemiş hayvanlara benzemiyorlar.
Yaşında tohumlanmış hayvanlar diyebiliriz ya da içlerinde maksimum on beş on altı aylıkken tohumlanmış hayvanlar.
Aynen. Ama gerçekten cidago yapıları, kalça yapıları çok güzel. Yani ileride pnömovajina yaşayacak hayvan neredeyse görmedim. Bizim ülkenin büyük sorunlarından bir tanesi.
Evet. Aynen öyle. Şimdi ot silajı hakkında ne düşünüyorsun? Ne yapmış adam?
Abi bizim ülkede görmediğimiz bir sistem. Tek bir noktaya bir tane istasyon kurmuş. Ot istasyonu.
Değil mi?
Oradan hayvanlar istediği kadar yiyip içebiliyorlar.
Aynen.
Bu bence mükemmel bir şey. Biz daha çok öğünlük besliyoruz. Bizim verdiğimiz yeteri kadarıyla beslediyoruz. Ama burada onlar ne isterse, o yüzden zaten işkembe yapıları bu kadar sağlıklı.
Değil mi?
Bize geldikleri zaman o yüzden bocalıyorlar.
Saman gördük mü hiç ortalıkta?
Saman gördük, bir tek yerde gördük.
<laughs> Ahırın içinde, zeminlerde.
<laughs> Aynen. Hatta ben dedim yani şey, bu geldiğimiz ahır eski tip bir ahır. Hani şöyle ızgara sistemi falan yok. Ama yerde affedersiniz gübre yok yani.
Aynen.
Çok temiz. Ee, bunun sebebi de bol altlık.
Biraz önce bahsettiğim gibi inekler hiç korkak değiller. İnek demeyeyim, düveler daha.
Evet.
İnek olduklarında daha da korkusuz olurlar. Çünkü daha çok insan elleyecek. Ya şu an bunların hiçbiri daha sağım yapılmadı. Her gün insan görmüyorlar.
Öyle Avrupa'dan gelen hayvan tepiyormuş, vuruyormuş, sağıma düve alıştırılmazmış.
Ya onların hepsi şehir efsanesi. Her hayvan her şekilde alışılır. At sahibine göre kişiler yalnız.
Aynen öyle.
Böyle bir şey var yani, gerçek var.
Doğru. At sahibine göre kişiler bu anlamda en güzel kelime oldu. Cuk oturdu.
Aynen. Yani şuna bakarsanız elimle oynuyor. Bunu ben götüreyim abi. Arabaya koyalım bunu. <laughs>
Ben gene de size şöyle görüntülerini göstermeye çalışayım hayvanların. Teker teker şimdi, çünkü bu videoda aynı zamanda bu hayvanların sahibi olan arkadaşa göndereceğim. O da izleyecek hayvanlarını. Bakın hayvanlar ortaya bir paket ot sılajı komple açılmış. Oraya makineyle içine bırakılmış arkadaşlar. Hayvanlar burada özgürce istediği gibi yiyorlar. Tabii ki otun içinde bulunan yüksek protein, e, hayvanların pırıl pırıl nasıl yandığını görüyorsunuz. Tüylerinin ne kadar nizami ve güzel olduğunu görüyorsunuz. Bizde maalesef samanla hayvan bakıldığı için şu e, havalar ısınmasına rağmen hayvanlar bizim daha kış uykusundan uyanan ayılar gibi bir karış tüy var hayvanlarımızda. Çünkü neden? Bizim maalesef besleme kültürümüzde samandan vazgeçemedik. Mesela şu hayvanı eledik bakın. Göbeğinde fıtık var. Bu hayvanı tespit ettik ve eledik. O yüzden de zayıf kalmış bir hayvan. Bir tane daha hayvan vardı aynen bu şekilde sürünün içerisinde. Ee, yani zayıf kalmış hayvan, onu da eledik. Şu anda buradan otuz altı tane hayvanı seçmiş durumdayız. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Emre Bey'in de fikirlerini aldık. Kendisine de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Emre Bey'e de nasipse <clears throat> arkadaşlar Hollanda'dan hayvan yapacağız.
Aynen. İnşallah.
Hollanda Holstein'larından. Ee, şimdi Almanya'ya birlikte geldik. Daha önce benim Hollanda'da ön seçimini yapmış olduğum hayvanlardan Emre Bey ekstradan tekrardan kendisi incelemelerini yapacak.
İnşallah bize bu kadar olsa yeter. Ben çok beğendim buradaki hayvanları.
Yo, hepsi böyle, hepsi böyle. Hiç merak etme.
Aynen.
Tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.